Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram Aero nasıl indirilir onu göstereceğim. Yani Instagram Aero hileli bir Instagram arkadaşlar. Fotoğrafları indirebilir, hikayeleri indirebilir. Ee, şu an aktif bilgisini gizleyebiliyor veyahut da D M'de e, konuşurken birisiyle onu e, yazıyor bilgisini gizleyebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kapsamlı bir uygulama. Arkadaşlar burada beş saniye bekliyoruz ve devam et butonuna tıklıyoruz. Daha sonra burada hiçbir şey yapmadan aeroinsta nokta com diye bir sayfa atacak bize. Arkadaşlar burada bir numaralı paketi kurmak için cihazınızdan orijinal Instagram uygulamasını kaldırmak zorundasınız diyor. İki de e, cihazınızdan orijinal, orijinal Instagram uygulamasını kaldırmadan kurulum yapmak istiyorsanız iki numaralı paketini indir, indiriniz diyor. Arkadaşlar ben orijinal Instagram'ı sildim. O yüzden e, bir numaralı paketi indireceğim. Buradan bir numaralı paketin üstüne devam et butonuna tıklıyorum. Ve burada arkadaşlar renkleri var. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ee, örneğin burada yeşil var. Burada mavi var. İşte daha çok var böyle. Normal olarak var. Kırmızı var. Ben maviyi seçiyorum arkadaşlar. Yani sizin kendi fikrinize kalmış. Burada Mediafire ile indiriyoruz. Ve burada yirmi saniye bekliyoruz arkadaşlar. Hem, hemen şu mor butonu tıklayacağız arkadaşlar. Ee, on beş saniye sonra. Evet. yedi saniye kaldı. <clears throat> Arkadaşlar YouTube Premium çekecektim ama e, bulamadım tam olarak. Yani buldum ama çalışmıyor link. Arkadaşlar burada mor butonda beni yönlendir diyor. Arkadaşlar burada yeşil bir buton gelecek. Instagram, Insta Aero diye. Blue yazıyor. Benimki mavi olduğu için benimkini blue yazıyor. Bunun üstüne hızlıca birkaç defa basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar iniyor. İnsin, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar indi. Hemen A P K'yı kuracağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yüklüyoruz. A P K'yı kuracak şimdi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar dün Connected Play uygulaması dediğim gibi kapsamlı uygulama, yani Instagram sonuçta. Biraz zaman alabildik A P K'yı kurması. O yüzden bekliyoruz biraz. Hemen yükleniyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, A P K yani bazen yavaş indiriyor. A P K'yı yavaş kuruyor. Ha, evet arkadaşlar uygulama yüklendi. Aç diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada Türkçe ayarlanırken lütfen bekle diyor. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. E, ve buradan hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, evet arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kalın. Sağ, sağlıklı kalın.